Bu arada e, biz sözü sizin arkanızdaki beyefendiye uzatalım. Mikrofonu verelim. Hoş geldiniz.
E, Recai Bayındır, Samsunluyum hocam. Öncelikle İstanbul'a hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ee, sizleri e, iki yıldır takip ediyorum.
Allah razı olsun. Öyle mi? Hoş geldiniz Recai Bey.
Ee, sağ olun, teşekkür ederim. Ayağımda e, sıvı kaybı, sağ dizimde sıvı kaybı vardı hocam.
Öyle mi? Çok genç olmuş. Evet.
Ee, sağ olun. Ee, e, bayağıca bir e, e, toparlayarak, sıkıntı çekerek e, yürüdüm belirli bir zaman.
Sıkıntı çektim. Evet.
E, size ondan sonra karar verdim e, sizin e, tavsiyelerinize uymayı ve tavsiyelerinize uydum. Şu anda e, şükürler olsun e, çok e, sıhhatliyim.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Artı bir de e, sağ baş parmağımda e, morarma vardı hocam.
Niye bağlı?
E, gitti, doktora gittim, damar, şeker falan yok ama damar tıkanıklığı olduğunu söylediler.
Şeker, diyabet, tıkanıklık.
Kan sulandırıcı verdi e, doktorlar.
Evet. Hı hı.
Ama e, şu anda e, şükürler olsun hem dizimde hem ayağımda e, çok dua ediyorum size.
Allah razı olsun.
Özellikle e, bu meziyetimi anlatmak için geldim. Allah razı olsun.
İyi, iyi yaptınız. O parmakları biz patır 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 zaman içinde kesiyoruz. Yani sanki sizin ayak parmaklarınız on tane de işte bir tanesini kesemiyoruz.
Evet.
yirmi tane de iki tane. Öyle değil ki. O parmak Allah korusun kesildiği zaman kaç tane parmak var? Yerine takacak olduğunuz parmak var mı? Yedeği var mı?
Evet hocam.
Yok. Mesele o parmağı kurtarmaktır. Mesele o dizi kurtarmaktır. Yoksa dize protez takarsınız, parmağı kesersiniz. Yani bunlar her zaman mümkün. Ama mesele işte orayı tam olarak tedavi etmektir.
Evet.
Elhamdülillah çok güzel şeyler söylüyorsunuz.
Ee, hocam bir de benim e, e, küçüklükten beri devamlı başım ağrırdı.
Buyurun.
Yani muhtelif e, bu kaşımın, gözlerim yani ciddi bir şekilde ağrırdı.
Hı hı.
Çok her sene e, muhtelif zamanlarda doktora giderdim. Ama sizin tavsiyelerinize uydum. Samimi olarak söylüyorum. Yani vücudumda hem bir hafifleme, bir de kesinlikle şu anda o başımdaki gözlerimin yani şu muhtelif yerlerdeki ağrılar kesinlikle gitti. Bir de bana üç dört beş sene yıl önce doktor gözlük vermişti.
Hı hı.
Şimdi beyefendi de aynı şeyi söyledi. <laughs> Benim de oradan aklıma geldi. Ben şu anda gözlük falan kullanmıyorum. Gözlük zaten hiç kullanmadım ama gözlerim ağrıyordu e, muhtelif zamanlarda.
Hı hı.
Ama şu anda inanın bir yıldır, e, muhtelif bir yıldır kullanıyorum.
Öyle.
Allah razı olsun diyorum.
Cümlemizden.
Yani e, bizlere şu düşüyor hocam, bunu samimi içtenlikle söylüyorum.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
E, bu bunları kullanan, e, bu tavsiyelere uyan insanlar, bizler yani e, çevremize tavsiye etmemiz lazım.
Evet.
Gerçekten biz bu şu, e,
Herkes anlatın, bürokratlara anlatın, milletvekillerine, bakanlara, başbakana, anlatın.
evet.
Çünkü yani bakın bizim bir arkadaşımız ne yaptı? Yüz nakli yaptı değil mi bir doktor arkadaşımız?
Evet hocam.
Aman yarabbi, dünya peşine düştü. Çok önemli bir şey yaptı. Ama bizim yaptığımız olay o olayın o kadar fevkinde bir olay ki Ne Cumhurbaşkanı aradı, ne Başbakan aradı.
Evet.
Hepsi yanına gittiler bu insanların. Ya onları şey yaptım, onların yaptığı çok büyük bir olay. Ama biz de damarın açılmasına yardımcı oluruz. Bu şu demektir. Damarın gittiği her yer iyileşecek demektir. Gözünüz niye açıldı? O bölge iyi kanlandı.
Evet hocam.
Diziniz niye rahatladı? O bölge iyi kanlandı. Parmak niye kesilmedi veya artık daha ileri gitmedi? O bölge iyi kanlandı.
Evet hocam.
Yani ölçü şu. Siz kanlanmayı sağlayın, bırakın vücut kendi işini kendi halletsin.
Evet hocam.
Allah
Recai Bey çok
Maalesef.
razı olsun.
sağ olun. Güzel haberler aldık sizden de.
Ee, hocam çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık, şeref verdiniz.
Gerçekten çok sağ olun. Çok çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.